Karadeniz hamsisi maşallah. Karadeniz hamsisi dünya birincisi. Kaç gibi hamsi tam mevsim efendim. Soğuklar başlamadan bol bol hamsi. 80'den 100'den 40'a düştü maşallah. Allah hamsiye maşallah hamsiye. Karadeniz incisi hamsi maşallah. Allah'ım sana çok şükür. Dün palamut bolluğuydu. Şimdi de hamsi bolluğu efendim. 80'den 40'a düştü. Halkımıza önerimiz, havalar soğumaya başladı. Bol bol balık. Palamut hamsi, palamut hamsi.
Hamsinin en lezzetli mevsimi şu dönem mi efendim?
Efendim tüm balıkların mevsimi başlamıştır. Neden? Yumurtasını dökmüş, yağını etine vermeye başlamıştır. 9. aydan başlayarak devam ediyor efendim. Balıklar yağlandı, lezzetlendi. Bir hamsi palamut değil. Tüm balıkların yağlanma zamanıdır, mevsimidir. Yağlanmış ve lezzetlenmiştir efendim. Halkımıza şu önerim var. Şu balık bu balık değil. Hangi balık türü ucuzsa o balık türünü tercih etsinler.
Neden peki efendim?
Neden? Şu demek efendim, balık akın zamanıdır, bol çıkmıştır, bollaşmıştır. Bol olan, ucuz olan balıkları tercih etsinler efendim.
Burada yapmışız. Vay be.
Kardeşim hoş geldin. Ver 2 kilo dedi, ver 2 kilo dedi.
Abi bana 2 kilo hamsi yapar mısın?
Baş üstüne efendim. Kaç dediniz efendim?
Abi 2 kilo.
Baş üstüne lezzetli.
Hamsi fiyatı ucuzlamış.
Evet, hamsi fiyatı ucuzladı. Şu anda tavuk etinden daha ucuz.
Maşallah hamsiye.
İşte biz de severek yiyoruz. Zaten şu anda mevsimi.
Maşallah hamsiye.
Her zaman alır mısınız efendim?
Yani mevsimi geldiğinde alırız.
Efendim ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Bütün komşulara tavsiyenizi beklerim.
Sağ ol, sağ ol.
Balık ucuzlamıştır. Halkımızın gözü.
Bereketli olsun. Hadi rastgele.
Saygılar sunarım efendim.
Rastgele.
Maşallah hamsiye. 80'den 100'den 40'a düştü efendim. Hamsi mevsimi başlamıştır maşallah. Dünya birincisi hamsi. Ye beni dedi. Palamut balığı ye beni dedi. Kılçık kemik yok efendim. Palamut balığı ye beni dedi. Deniz incisi dünya birincisi. Maşallah hamsiye.